Bir süt tesisinde bulunan kırk sekiz tane ineğin her birinden otuz litre süt elde edilmektedir. Elde edilen sütün beş yüz litresiyle peynir, geri kalanıyla da yoğurt yapılacaktır. Buna göre yoğurt için kaç litre süt kullanılmıştır? Şimdi bizim tesisimizde kırk sekiz tane inek var. Her inekten de otuz litre süt elde ediliyormuş. Toplam kaç litre süt elde ettiğini bulmak için kırk sekiz ile otuzu çarpıyorum. sıfır, sıfır, sekiz kere üç yirmi dört, elde var iki, dört kere üç on iki, iki de elde var on dört. Toplayalım. sıfır, dört, dört, bir. Yani elimizde toplam bin dört yüz kırk litre süt varmış. Bu sütün beş yüz, beş yüz litresiyle peynir yapılıyormuş. O zaman bin dört yüz kırktan beş yüzü çıkarıyorum. sıfır, dört, on dörtten beş çıktı dokuz. Orası da sıfır. Yani dokuz yüz kırk litre geriye kalan yoğurt için kullanılan süt. Bize de zaten bunu soruyordu. Cevabımız A şıkkı. Her birinin kütlesi yetmiş iki kilogram olan kolileri taşıyacak olan kamyonetin kütlesi üç bin beş yüz kilogramdır. Ancak karayollarının yapısı ve güvenliği açısından kamyonetlerin yüküyle birlikte en fazla on bin kilogram alması gerekmektedir. Buna göre kamyonete en fazla kaç koli yüklenebilir? Şimdi karayollarının güvenliği açısından en fazla on bin kilogram olması gerekiyormuş ağırlığın. Kamyonetin kütlesi de üç bin beş yüz kilogrammış. Ben on binden üç bin beş yüzü çıkarttığımda koliler için ayrılan ağırlığı bulacağım. Yani on binden üç bin beş yüzü çıkarıyorum. sıfır, sıfır, sıfırdan beş çıkmaz. Komşuya gidiyorum. Burası on. Burada dokuz kaldı. Burası da sıfır kaldı. ondan beş çıktı beş. dokuzdan üç çıktı altı. Demek ki koliler için bizim altı bin beş yüz kilogramlık yerim var. Kolimizin bir tanesinin ağırlığı da yetmiş iki kilogramdı. O zaman altı bin beş yüzü yetmiş ikiye bölerek kaç tane koli alabileceğini bulacağım. altı yüz ellinin içerisinde yetmiş iki dokuz kere var. dokuz kere yetmiş iki altı yüz kırk sekiz yapıyor. Çıkaralım. iki, sıfır, sıfır. sıfır aşağı indiriyorum yirmi. yirminin içerisinde yetmiş iki yok. sıfır yazıyorum. Kalanımız yirmi. Demek ki doksan tane yetmiş iki kilogramlık kolilerden alabiliyorum. yirmi kilogramlık da yerim kalıyor. En fazla kaç koli alabilirim diyordu. En fazla doksan koli alabilirim. Cevabımız B şıkkı. Bir pazarcı üç yüz kilogram elmanın yüz yirmi kilogramını kilosu beş T L'den satmıştır. Daha sonra akşam pazarında kalan elmaları üçer kilogramlık poşetlere doldurup poşetini dört T L'den satıp bitirmiştir. Buna göre pazarcının kazancı kaç T L'dir? Şimdi öncelikle pazarcıda üç yüz kilogram elma varmış. Bu üç yüz kilogramın yüz yirmi kilogramının kilosu beş T L'den satmış. O zaman buradan ne kadar kazandığını bulalım. Yani yüz yirmi ile beşi çarpalım öncelikle. Çünkü yüz yirmi kilogramını beş liradan satmış. sıfır, onun sıfır elde var bir, beş, altı oluyor.
Yani altı yüz T L zaten yüz yirmi kilogramdan kazanmış. Geriye kalan elmaları da üçer kilogramlık poşetlere doldurmuş. Öncelikle ne kadar kilogram e, elmamız kaldığını bulalım. Bunun içinde üç yüzden yüz yirmi kilogramı çıkarıyorum. Bunu sattık. sıfır, on oldu burada, iki kaldı. ondan iki çıktı. sekiz, bir. Yani yüz seksen kilogramı üçer kilogramlık poşetlere ayrılmış. Kaç tane poşetimiz var? Bunu bulalım. yüz sekseni üçe bölüyorum. altı kere var. altı kere üç on sekiz, sıfır. Bu sıfır da buraya geliyor. Yani altmış poşetimiz var. Bu poşetleri de dört T L'den satmış. Bu yüzden altmışla da dördü çarpıyorum. sıfır, altı kere dört yirmi dört. Bu geriye kalan yüz seksen kilogramdan da iki yüz kırk T L kazanmış. Bize toplam kazancını soruyordu. altı yüz T L yüz yirmi kilogramdan kazanmıştı. altı yüz. Geriye kalan yüz seksen kilogramdan da iki yüz kırk T L kazanmıştı. iki yüz kırk. Topluyorum. sıfır, dört, sekiz. Demek ki pazarcının toplam kazancı sekiz yüz kırk T L, B şıkkı. Bir kırtasiyeci bir düzine kalemi altı yüz kuruşa alıp tanesini yetmiş beş kuruşa satmaktadır. Bu kırtasiyeci iki yüz tane kalemin satışından kaç lira kâr eder? Öncelikle kârı nasıl buluruz onu söyleyelim. Kârı biz satış fiyatından maliyet fiyatını çıkararak buluyoruz. Bu kırtasiyeci bir düzine kalemi altı yüz kuruş almış. Düzinede on iki tane var. Demek ki on iki kalemi altı yüz kuruş almış. O zaman bir tane kalemi ne kadar aldığını bulmak için altı yüzü on ikiye bölüyorum. beş kere var. beş kere iki on. onun sıfır elde var bir. beş kere bir beş. bir de elde var altı. sıfır. Bu sıfır da buraya geliyor. Demek ki kalemimizin, bir kalemimizin alış fiyatı maliyeti yani elli T L'ymiş. Satış fiyatını da yetmiş beş kuruş olarak söylemiş. O zaman biz bir kalemden yirmi beş T L kar elde ediyormuşuz. Bize iki yüz tane kalemin satışındaki karı soruyor. O zaman iki yüzle yirmi beşi çarpacağız. sıfır, sıfır, beş kere iki on, sıfır, sıfır, iki kere iki dört. Toplayalım. sıfır, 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 beş. Demek ki iki yüz kalemden beş bin kuruş kar elde etmiş. Ama bize soruda kaç lira kar ettiğini soruyor. Bunu bulmak için de şu bilgiyi hatırlayalım. yüz kuruş bir T L'ydi, bir liraydı. O zaman beş bini yüze böleceğiz. beş kere var. beş kere yüz, beş yüz. sıfır. Bu sıfır da buraya geliyor. Demek ki elli T L kar elde ediliyor. Bu da C şıkkı demek oluyor.
Bir seyahat firması boş bir uçakta yer alan iki yüz yetmiş dokuz koltuğun bilet fiyatı için aşağıdaki kampanyayı başlatmıştır. Buna göre firma biletlerin tamamının satışından kaç T L elde eder? Bakalım, ilk beş koltuk bileti ücretsizmiş. O zaman iki yüz yetmiş dokuzdan beşi çıkarıyorum. Ücret alınca koltuk sayısını buluyorum. iki yüz yetmiş dört koltuk kaldı. Tamam, sonrasında son otuz koltuktan her birinin ücreti iki yüz T L'ymiş. O zaman otuz çarpı iki yüzden altı bin T L buradan geliyor. Tamam, diğer koltukların her biri yüz T L'ymiş. Kaç koltuğumuz kaldı? iki yüz yetmiş dörtten otuzu çıkarıyorum. otuz tanesini iki yüz liraya satıyor. dört, dört, iki. Demek ki iki yüz kırk dört koltukta yüz liraymış. O zaman iki yüz kırk dört ile yüzü çarpıyorum. yüzle çarpmanın kolay yolu sonuna iki sıfır eklemekte. iki yüz kırk dördü yazıyorum. Sonuna da iki sıfır ekliyorum. Demek ki yirmi dört bin dört yüz T L de buradan geliyor. Bize satışından toplam ne kadar elde ettiğini soruyordum. yirmi dört bin dört yüzü altı bine ekliyorum. sıfır, sıfır, dört. Onun sıfır elde var bir. iki, bir daha üç. Demek ki toplam otuz bin dört yüz T L kazanıyor. Cevabımız A şıkkı. Düğün alışverişi yapan Aysun Hanım'ın ödeme planı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre Aysun Hanım'ın aylık taksit tutarları toplamı kaç T L'dir? Bakalım, televizyonun tutarı iki bin seksen T L'ymiş. Peşinat olarak dört yüz T L, taksit sayısı da on ikiymiş. Yani iki bin seksen T L'den peşinatı çıkaracağım. Yani peşin olarak dört yüz T L'yi veriyor. Geri kalanı taksite bölüyormuş. iki bin seksenden dört yüzü çıkarttığımda bin altı yüz seksen yapıyor. bin altı yüz sekseni de, sekseni de on ikiye bölüyorum. Bu da aylık yüz kırk T L ödemesi gerektiğini söylüyor. Şimdi bilgisayar ve kamera için de aynısını yapalım. bin altı yüz kırk dörtten üç yüzü çıkarıyorum. bin üç yüz kırk dört yapıyor. Bunu da on iki taksite bölüyorum. Aylık yüz on iki T L yapıyor. Kameraya bakalım. bin üç yüz yirmi altıdan yüz elliyi çıkarıyorum. bin yüz yetmiş altı yapıyor. Bunu da on ikiye bölüyorum. Aylık doksan sekiz T L ödeme yapıyor. Bize Aysun Hanım'ın aylık taksit tutarları toplamını soruyordum. O zaman yüz kırk, yüz on iki, doksan sekizi toplayalım. Onun sıfır elde var bir. on dört, bir de elde var on beş, on beşin beşi elde var bir, bir, iki, üç. Aylık üç yüz elli T L taksit ödüyor. Cevabımız C şıkkı.
Salih Bey bir torba kömürü yüz beş T L'ye satmaktadır. Salih Bey bin elli kilogram kömürü yirmi beşer kilogramlık torbalara doldurup sattığına göre satıştan kaç T L elde etmiştir? Şimdi Salih Bey'in bin elli kilogramlık kömürü varmış ve bu kömürü yirmi beşer kilogramlık torbalara dolduruyormuş. Şimdi kaç tane torbamız olduğunu bulmamız lazım. Sonra da onu fiyatımızla çarparak ne kadar elde ettiğini bulalım. bin elli T-, bin elli kilogramlık kömürü yirmi beşer kilogramlık torbalara dolduruyormuş. O zaman yirmi beşe bölüyorum ve kaç tane torbamız olduğunu buluyorum. yüz beşin içerisinde yirmi beş dört kere var. dört kere yirmi beş yüz. beş, sıfır, sıfır. sıfır aşağı indiriyorum. ellinin içerisinde yirmi beş iki kere var. iki kere yirmi beş elli. sıfır. Demek ki kırk iki tane yirmi beş kilogramlık torbamız var. Torba kömürümüz var. Salih Bey bir torba kömürü de yüz beş T L'ye satıyordu. O zaman yüz beşi kırk iki ile çarpıyorum ve toplam kaç T L elde ettiğimizi buluyorum. onun sıfırı elde var bir, sıfır, bir de elde vardı bir, iki, yirminin sıfırı elde var iki, sıfır oldu, elde var iki, dört. Toplayalım. sıfır, bir, dört, dört. Demek ki dört bin dört yüz on T L kazanıyor. Cevabımız A şıkkı. Mehtap telefonu ile her gün altmış fotoğraf çekecektir. Her bir fotoğrafın telefonun hafızasında kapladığı alan dört megabayt ve Mehtap'ın telefon hafızasına fotoğraflar için ayrıldığı alan bin dokuz yüz yirmi megabayttır. Buna göre Mehtap toplam kaç gün fotoğraf çekebilir? Bir fotoğraf dört megabayt yer alıyormuş ve tüm telefonda bin dokuz yüz yirmi megabaytmış. O zaman bin dokuz yüz yirmiyi dörde bölerek kaç fotoğraflık yer aldığını bulalım. on dokuzun içerisinde dört dört kere var. dört kere dört on altı. üç, iki aşağı indiriyorum. otuz ikinin içerisinde dört sekiz kere var. sekiz kere dört otuz iki. Bu sıfır da buraya geliyor. Demek ki dört yüz seksen megabaytlık yer varmış. Her gün altmış fotoğraf çekiyormuş. O zaman dört yüz sekseni altmışa böldüğümde de kaç gün fotoğraf çekebileceğini buluyorum. Kolay bölmede sıfırlar birbirini götürüyordu. kırk sekiz altıya bölüyorum. sekiz kere var. sekiz kere altı kırk sekiz. sıfır. Demek ki Mehtap sekiz gün altmış fotoğraf çekebilir. Yani cevabımız A şıkkı. Denklem Kurs Merkezi tüm kursiyerlerine kitap seti dağıtacaktır. Kurs merkezi her birinin indirimsiz fiyatı yüz kırk beş T L olan setler için indirim yaptırarak setlerin tanesini yüz yedi T L'ye almıştır. Bu kurs merkezi toplamda üç yüz yetmiş iki tane kitap seti aldığına göre kurs merkezine toplamda kaç lira indirim yapılmıştır? Şimdi kitapların set fiyatı yüz kırk beşmiş. Bunu indirimli bir şekilde yüz yedi T L'ye almışlar. Öncelikle ne kadar indirim yapıldığını bulalım. Bir sette ne kadar indirim yapılmış? Bunu bulmak için normal fiyatından indirimli fiyatını çıkarıyorum.
Bu da otuz sekiz yapıyor. Demek ki bir set için otuz sekiz T L indirim yapılmış. Kurs merkezi toplamda üç yüz yetmiş iki tane kitap aldığına göre bunu üç yüz yetmiş ikiyi otuz sekiz ile çarptığımda toplam ne kadar indirim yapıldığını bulmuş olurum. Yapalım. sekiz kere iki on altı. on altının altısı elde var bir. sekiz kere yedi elli altı. Bir de elde vardı elli yedi. elli yedinin yedisi elde var beş. sekiz kere üç yirmi dört. beş de elde vardı yirmi dokuz. üç kere iki altı. yedi kere üç yirmi bir. yirmi birin bir elde var iki. üç kere üç dokuz. iki de elde vardı on bir. Toplayalım. altı. on üçün üçü elde var bir. on birin biri elde var bir. iki bir daha üç. bir de elde vardı dört. bir. Demek ki toplamda on dört bin yüz otuz altı T L indirim yapılmış. Cevabımız B şıkkı.